Merhaba arkadaşlar, ben Emir Bilge. Bugün sizlerle birlikte benim zararlı şeyler yemek diye bir videom vardı. O yüklenmedi arkadaşlar. Ondan dolayı bugün zararlı şeyler yemek diye bir tane daha video çekeceğiz.
Salatalık da çok az var ya.
Dondurmam nerede? Dondurmam nerede?
Herhalde ya.
Anneanne.
Annene sordun mu?
Sevmiyor.
Annene.
E, izin verdi.
Tamam. Dur vereceğim sana, bekle.
Arkadaşlar şimdi havalar da soğuk yani. E, ondan dolayı.
Hiç buralara yaklaşmayın sakın.
Ay dondurmamı verin.
Ama dur Emir Emir sıcak alıyor anneanne.
Dondurmamı verin.
Vereceğim iki dakika.
Tamam vereceğim. Birazcık bekle.
Bak anneanne sıcak ama onunla olmaz Feroş.
Dur çekil önümden.
Dur dur.
Arkadaşlar dur.
Açamıyorum ki bunda.
Geldim arkadaşlar. Dondurmalarımı e, getiriyor babaannem şimdi. Şurada dondurmam. Açar mısınız?
Gel buraya otur şuraya. Şuraya otur.
Ama yaslayacak bir yer yok telefona. İçeride yemem lazım.
Gel buraya.
Çok alta koymadın mı anam onu?
Gel buraya.
Hayır öyle değil anneanne, videodayım.
Hayır, altı üst açık değil mi?
Açık.
Öyle ikisi pişer işte.
Şöyle yiyeceğiz arkadaşlar şurada.
Ama üst pişmiyor böyle de.
Pişer hayatım. Ayarını üç yüze hatta en sonuna bile çıkarabilirsin onu.
Ee, başladık arkadaşlar. Ver dondurma.
Aa, iki yüz altmış dereceye mi çıkardın?
Bakayım dondurma.
Evet. Hayatım başka türlü börek pişmez. Yani yük ne kadar yüksek o kadar iyi.
Şöyle arkadaşlar hemen videomuza başlıyoruz.
Tek e, şeyde pişer.
Ama çok bu ya. Biz hiç iki
Hayır.
Ver.
yüz altmış ben ben karışmıyorum.
Sen kaçta yaptın?
Allah.
Biz her zaman e, iki yüzde yapıyoruz.
Yiyoruz arkadaşlar dondurmamızı.
Evet, annem iki yüz altmış.
iki yüz elli.
Ay bilmiyorum. Herkesin şeyi değişik.
Ay delireceğim.
Ya videodayım, bir
Ben bu fırın mevzusunda
Bak.
gidin.
delireceğim yani.
Dinle beni. iki yüz elliden aşağı börek pişmez. Ben size söyleyeyim.
Biz iki yüz, iki yüzde yapıyoruz. Yapıyoruz, çok da güzel pişiyor.
Aa.
Videodayım.
Senin fırının gibi düşünme ama bunu bak yakma sonra ha anne.
Ya bakarsınız işte.
Şöyle arkadaşlar yiyorum.
Sen ne
Başka türlü pişmez.
Ya video çekin.
yapıyorsun oğlum?
Bir git be.
Sen karışma.
Allah.
Bir git. Heh. Dur. Konuşma.
Yiyorum arkadaşlar dondurmayı şu an. Havada hiç sırası değil ama neyse.
Yapacak bir şey yok.
Ama arkadaşlar sırf video olsun diye yiyorum.
İçerik üretiyorsun yani, değil mi?
Canınız,
İçerik üretiyorsun.
canınız çeksin diye.
Yiyorum.
İçerik üret. Video çekmiş olmak için çekiyorum diyor.
Video çekiyor. Video.
Bazıları da öyle yapıyor. Mesela şunu ye bunu ye.
Hı.
Yiyoruz.
Lezzetinden biraz bize bahseder misin Emir?
Şuraları kremanın soğuk suyla karışımı gibi.
Hı hı. Dış kısım?
Buraları da e, damak çikolatanın fıstıkları çıkarıp onun yerine küçük küçük bademler takmış gibi.
Hmm, anladım. Peki dondurmayı yerken ne hissediyorsun? Mutlu oluyor musun?
Hı hı.
Seni mutlu ediyor mu dondurma yemek?
Hmm, hem de nasıl.
En sevdiğin dondurma markası ne?
Hmm.
Bu biraz zor bir soru arkadaşlar.
Öyle mi arkadaşlar?
Gerçekten bu zor bir soru.
Ya da içeriğinde en sevdiğin dondurma. Mesela bademli mi seversin, böğürtlenli mi seversin?
Magnum'da Birdland'ı de, Vişneli'yi de, vişne mi vanilya mı onu da, bademliyi de, klasiği de severim.
Hı hı. Bademli var. Bir de karameli var.
Karameli de severim.
Evet, mini magnum mu tercih ediyorsun, büyük magnum mu tercih ediyorsun?
Ay canım.
Büyük Magnum.
Büyük magnum tercih ediyorsun.
Sığarsa. Salatalık varsa böyle ortaya koyarsınız herkes istiyorsa.
Kornet'te sadece şeyi, e, kremalı olanını, beyaz olanını sade.
E tamam yeter.
Kapatabilir miyim videonu?
Kapatma.
Ama bitene kadar video mu çekeceğiz?
Evet.
Neden? Kimse seni izlemez ki altmış dakika.
Çekiyorlar. Çekiyor. Şu an arkadaşlar elimiz şey oldu. Dondurma bulaştı. Hemen yiyoruz.
Olur ama bunu acı dediler dün salataya. Ben hiç anlamadım. Niçin acı olsun?
Ben
Kekimiz nerede arkadaşlar? Arkadaşlar, arkadaşlar kekimiz nerede?
Güzel güzel.
Hayır dedim.
Hiç de acı değil valla.
Şimdi o da iki yüz altmış alır ya,
Hmm.
orada yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
onun için.
Ondan dolayı anneannemler yemeğe hazırlıyor.
Valla böreğim yanarsa karışmam.
Sizi rahatsız ediyorsa özür dilerim.
Böreğim yanarsa benim suçum değil.
iki yüz elli derece.
O derecede yapmıyoruz çünkü.
Telefonun sesini açabilirsiniz.
Başka türlü olmaz İclal. Pişmez o börek. Hamur olur.
Aa, biz gayet güzel pişiriyoruz.
Ben
Ama şimdi fazla oldu ya.
oraya koymayacağız.
İstiyor musun bundan başka?
Anne bu keki çıkaralım mı?
Yapayım mı?
Çünkü ben bunun fotoğrafını çekeceğim.
Yok yok, çıkarma şimdi.
Bir soğusun.
Sıcak yırtılır, kırılır.
Ha, soğumamış pardon.
Emir ya, atma ağzından yedin niye?
Olur, oraya atılmaz.
Arkadaşlar, arkadaşlar sarışın arkadaş.
Hı.
Oh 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 kurban olurum. Beni mi gördün?
Yapayım mı bundan?
E beni görsünler, ben senin annenim, tanıtayım mı kendimi?
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Evet yok. Gerek yok anne, hadi hadi.
Hiç de acı değil hayatım.
Baktın mı?
Hı.
Arkadaşlar
Onu,
Acaba diyorum zeytinyağının acısı mı geldi?
onu bilemem.
şöyle yiyorum.
Zeytinyağı şimdi acı oluyor ya, hakiki zeytinyağı.
Bilakis de sütlü.
He?
Ne o anne?
Marul.
Marul değil, normal salata bu.
İşte neyse.
Marul tatlı oluyor da çok fazla yok çünkü.
Emir'cim içeride yesene tatlım, burada bak salata yiyorsan.
İçeride tribünler var, tribünler.
E tamam artık onu.
Video çekiyorum ya, ses çekiyorum.
E çektiğini yedin aşkım artık. Bu arada İngilizce dersinde fotoğraflar çekmen gerekiyormuş.
Arkadaşlar.
Öğretmen mesaj atmış. Belli fotoğraflar istiyor senden.
Tamam ya dur ya abi.
Tamam mı? Artık ona yemekten sonra yardımcı olmaya
Kamera bir dur. Ne yapıyorsun be?
Merak etme.
çalışıyorum sadece.
Ne şey,
Allah'ım ya.
Bence artık çekme.
hatta badem vişne, limonlu bir
E çekeceğim anne ya. Sen niye karışıyorsun?
Ama kimse senin dondurmanı başından sonuna kadar izlemez ki tatlım.
şey yap.
Benim kanalım ya.
Havuç nerede? Bir tane de havuç vardı.
Muhakkak, muhakkak.
Ha, var havuç.
Güzel.
Muhakkak senin kanalın ama.
Ben veririm havucu sana, dur.
Senin kanalın sanki. Çok konuşma.
Bunları nereye koyacağım?
Kanal senin canım. Ben bir şey demiyorum.
Bardağı. Limonlu su yap hayatın içine.
Yiyorum arkadaşlar.
Çok küçükleri kalmış.
Veya kaseye, kase de olabilir.
O, o değil de o şey limon sıkacağı. Dur şöyle vereyim de.
Tamam.
Bunlar çünkü çok küçükleri kalmış, bir şey kalmamış. Limon sıkacağız.
Şöyle yiyoruz.
İki tane havuç var. Öbürküler bozulmuş.
Tamam, fark etmez. Bozuk olsa da.
Onları yıkamadım.
Emir bak diyor abi de değişik.
Yıkarım.
Videodayım.
Aha oradaymış.
Video çekiyorum.
Ha?
Şey yapayım dedim de.
Tülin ablayı tanıt
Tamam.
Kimse gelmesin hadi ya.
istersen videonda.
Bir gidin, kimse gelmesin. Diyorsam gelmesin.
Şey nerede ya?
Kase veya şey.
He?
Hamarat hanım.
İlber ya şu şeyi nereye koydun?
Ne hayatım? Yerin, e, ya makineye atmışımdır canım benim. Ya da yerine koymuşumdur yıkayıp.
Şöyle arkadaşlar.
İkisinden biri. Makineye de atmış olabilirim. Oraya koymam, alta koymuşumdur ya da yerine koymuşumdur.
Yerinde yok da.
Yok mu?
Yok. Bunlar ayrı.
Şurada ya.
Erimeden yemeye çalışıyorum.
O, onunla mı? Yok, sarıyla yaptın sen.
Fark etmez, aynı şey. Ne olur?
Yok, onlar iyi yapmıyordu ondan.
Ha.
Ben rende, rende yapmayacağım.
Yiyoruz.
Rende yapmayacağım.
Biliyorum biliyorum ama buraları keseceğim ya.
Ver ben yapacağım.
E orada bak karşında.
Burada, hah oradaymış. Versene. Onu bir temizleyelim. Heh. Temizlemeden olmuyor kenarları. Bak Hani'nin aldığı, bugün aldığı şey o. Havuç.
Diyorsun.
Evet.
Yiyoruz hala.
Kesiyorum, ondan sonra yıkıyorum onu. Şimdi ona bir şey bulmak lazım. Yalnız dur. Karabiber. Bıçaklarım kesmiyor. Hepsi körelmiş.
Birbirine su.
Yok şey var onun ayak. Yok ya, bunda olmadı bu. Olmaz. Yok.
Ne olmadı hayatım?
Bakın. Bu olmadı burada.
Ne oldu ya?
Ya hiç önemli değil ki o. Normal herkes
Peçete getirsin biri.
Hayatım nereye koyacağım? Küçücük şey olur mu?
Biri peçete getirsin.
İkiye bölmeyeceğim ben.
Ya peçete getirin.
Niye?
Emir ne bağırıyorsun? Lütfen bağırma.
Videodayım ya.
Allah Allah, tamam.
Videodasın diye bu kadar bağırmak zorunda mısın?
Yavaş elinden düşer.
Dur.
Arkadaşlar lütfen babaannemin Instagram'ına dislike atmayı unutmayın.
Limon sıkacağız.
Ben bunları bardaklara yapıyorum. İki tane iki tane isteyen istediği gibi yiyor.
Tamam, bardağa koyarız. Bardaklara koyalım o zaman. Olmadı yani, öyle beğenmedim.
Seni çekmiyormuşum bak.
Ama buradaki bardaklar
Nasıl olduğu gözüküyor mu?
Herkes yiyor. İsteyen yiyor yani.
o bardaklarda olmaz.
Şu an nasıl?
Bardak kalmamış çünkü.
Ya normal su bardağına yapıyorum.
Benim çekiyor.
Normal su bardağı da su, kim nasıl suyu
Benim çekiyor.
Kadehler, kadeh varsa kadehe yapıyorum. Ne bulursa. İlla şey
Ha? Konuş konuş.
normal su bardağına
not almayacağız yani.
Dondurma yerken mi çekiyorsun? Neden?
Not almayacağız.
İyi, güzel oluyor. Bazen öyle zararlı şeyler yemek diye bir şey
Ama
tane kadeh var.
çekiyorum.
çocukların şimdi canı dondurma çekecek.
Çekmez.
Bir daha bunun alçak bardağı olabilir. Bak bunlar tam şey yapmıyor.
Bakın.
Oo, güzel gözüküyor.
<laughs>
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Dondurma yiyor.
Aferin benim oğluma. Benim oğlum kibardır ya.
Hı.
Vallahi.
Ya başka olursa şuraya koy.
Dondurmayı kendini videoya çekiyor abisi.
Başka bir şey koyacağım.
Heh. Alçak bir şey.
Baya güzel. Herkes mutfakta yoksa sigara içiyor odasında.
Şunları vereyim.
Bak tamam.
Ben daha iyi. Sevmedim öyle.
Limon, zeytinyağı biraz içine.
Zeytinyağı koymayalım.
İyi, limon koysun.
Limon ve tuz.
Limon, tuz, su.
Dur bir tane daha limon sıkayım. Bir tane limon yetmeyecek. İki aldan
Çok güzel arkadaşlar.
Limon bitmiş. Limon ne kadar çok harcanıyor ya.
Evet, bizim evde de aynı.
Ha, en çok giden şey limon.
Bizim evde de aynı.
Tabii şu paylaştığımdaki az mı oldu, çok mu oldu bilemedim.
Koyu yeter.
Yeter mi? Su da koyacağım üstüne. Buradaki sulardan koyabilirsin.
Hakkınızı helal edin son parça.
Bunlar çöp.
Çok komik yiyorsun Emir. Ver atayım hadi.
Al.
Evet arkadaşlar, bitti. Görüyorsunuz, finish.
Arkadaşlar yorumları açıksa eğer helal olsun yazanların yorumlarına kalp bırakacağım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi, Sonucu Emir diye unutmayın. Çantalı bir şey.
İyi günler.
Babaannemi de Instagram'dan Serhan Semra Bilgi diye dislike atmayı unutmayın.
Emir Bilge.
Dislike.
Emir Bilge.
Semra Emir Bilgi diye dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay. İsterseniz like atın, onu bilmem. Bay bay.